Türker Ertürk, Turan Ordusu. Hayalci hedeflerin peşinde koşmak genellikle felaketle sonuçlanır. Hele hele ülkenizi başka ülkelerin planları, hedefleri ve çıkarları için kullandırmamalısınız. Ukrayna'nın siyasi yöneticileri bu hatayı yaptı. ABD'nin Rusya'ya yönelik planları ve hedefleri için ülkelerini kullandırdı, 2014'te Kırım'ı kaptırdı ve ülkesinin doğusunda Rusya sınırında bulunan Donetsk ve Lugansk şehirlerini içeren zengin kömür yataklarına sahip Donbas bölgesini fiili olarak kaybetti. Buna rağmen hala ülkelerini kullandırmaya devam ediyorlar. Kırım'ı artık Rusya'dan geri almalarına imkan ve ihtimal yok. Halbuki Ukrayna Batı ile ilişkilerini geliştirirken hemen yanı başında bulunan Rusya ile de dengeli ve dikkatli politikalar izlese, Rusya'nın tarihin derinliklerinden gelen güvenlik endişelerini yok saymasa ve ABD'nin kışkırtmasına kanmasaydı ne Kırım'ı ve Donbas'ı kaybedecek ne de bugün Rusya tarafından istila edilme tehlikesi altında olacaktı. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker atasözü, kendi hatalarımızdan ve düşüncesizliklerimizden dolayı bir işi daha uzun sürede daha yorucu ve zahmetli olarak bitirmek anlamında söylenir. Ama akılsız ve düşüncesiz baş bir ülkenin en üst siyasi yöneticisi ise cezasını toplum ve o ülke çeker. Mihail Saakaşvili yönetiminde Gürcistan'da ABD'nin Rusya'ya yönelik planlarında kullanıldı. Sonuç, Gürcistan, Güney Osetya ve Abazya'yı kaybetti, Saakaşvili ise paçayı yurt dışına kaçarak zor kurtardı. Atatürk hangi istikbal vardır ki yabancıların planlarıyla ve nasihatleriyle yükselebilsin? Tarih böyle bir olayı kaydetmemiştir diyerek uyarmıştı. Ama AKP iktidarı BOP'a ve onun bir girişimi olan Arap Baharı'na balıklama atladı. Kendisine bir fırsat doğduğunu sandı ve bu kapsamda çağ dışı siyasal İslamcı ideolojisini ve yeni Osmanlı hayalini gerçekleştirebileceğini düşündü. O kadar inandı ki BOP eş başkanı olduğunu bile açık açık söyledi. Halbuki bu proje emperyalizmin Türkiye'nin de içinde olduğu bölgeye tecavüz projesiydi. İktidarın danışmanlığını, Dışişleri Bakanlığı'nı ve Başbakanlığını yapan Ahmet Davutoğlu, Stratejik Derinlik adlı kitabında ABD ile ilişkilerimizde önümüzde altın bir işbirliği dönemi var. Türkiye küresel yeni düzene, çevresinde alt bölgesel düzenleri kurarak katkıda bulunacak ve bu da Soğuk Savaş sonrasının yeni dünya düzeni olacaktır diye yazmıştı. Stratejik Derinlik kitabında akademik olarak açıklananı daha yalın bir dile çevirirsek Davutoğlu, ABD'nin bölgedeki taşeronluğunu yaparsak bu sayede hedeflerimize ulaşırız demek istemişti.
Sonuç, iliklerimize kadar Orta Doğu bataklığına battık, Suriye'de hala kan ve para kaybediyoruz ve buradan nasıl çıkacağımızı da bilemiyoruz. Üstüne üstlük 4,5 milyon Suriyeliyi kucağımızda bulduk, 9 milyon Suriyeliye bakıyoruz ama yurttaşlarımız aç, perişan ve ülkemizin ekonomisi de iflas etmiş durumda. İslamcılığı ve Turancılığı politik bir silah olarak kullanan Adolf Hitler, Müslümanları ve Türkleri organize edip Sovyetler Birliği'ne karşı savaştırmaya çalıştı ve ölüme gönderdi. Kırım Tatarları bu yüzden çok acı çekti ve topraklarından sürüldüler. Hitler'in amacı Müslümanları ve Türkleri Sovyetler Birliği esaretinden kurtarmak değil, kullanmaktı. Savaşı Hitler kazansaydı Müslüman Türklerin akıbeti daha da kötü olacaktı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Müslümanları ve Türkleri Sovyetler Birliği'ne karşı kullanan organizasyonun kilit adamları CIA tarafından ABD'ye kaçırılarak Nürnberg Uluslararası Askeri Ceza Mahkemesi'nde yargılanmaları engellendi. Müslümanları kullanmak konusunda uzmanlaşmış olan bu Nazi ekibi savaştan sonra da ABD adına Sovyetler Birliği'ne karşı kullanıldı. Çünkü özellikle İslam'ın komünizme karşı etkili bir silah olarak kullanılabileceği değerlendirilmişti. Esasında İslam'ı politik bir silah olarak kullanma ve Müslümanları bu silahın kolayca sarf edilebilir cephaneleri yapma fikri Almanlarındı ama Hitler'e ait değildi. Alman İmparatoru 2. Wilhelm tahta çıktıktan bir yıl sonra İstanbul'a geldi ve 2. Abdülhamit'i ziyaret etti. Wilhelm 1898'de İstanbul'a bu kapsamda yine geldi, arkasından Kudüs'e gitti ve İslam aleminin ve halifenin koruyucusu mesajını vermeye çalıştı. Politik İslam'ın fikir babası Alman diplomatik çevrelerinde Ebu Cihat takma adıyla anılan, kökleri Alman ve Yahudi olan diplomat, tarihçi ve arkeolog Max von Oppenheim'dı ve 2. Wilhelm'in de fikren arkasındaydı. Osmanlı'nın çözülmesini durdurmak için panislamizm siyaseti izlemeye çalışan 2. Abdülhamit'in bu fikirlerinin arkasında da Almanlar vardı. Oppenheim'la baş başa görüşülmüştü. Almanlar için cihat, kendi ifadeleriyle vahşi İslam isyanı, öncelikle İngilizler olmak üzere Ruslara ve Fransızlara karşı kullanmak içindi. Osmanlı'nın Berlin'in kararı ve zamanlamasıyla Birinci Dünya Savaşı'na girmesinin üzerinden henüz 15 gün geçmişti ki 14 Kasım 1914'te padişah fermanıyla Kutsal Cihat ilan edildi. Buna Alman Cihadı da denir. Hitler Almanyası 2. Dünya Savaşı sırasında 1. Dünya Savaşı dönemindeki Almanya-Osmanlı müttefiklik ilişkisini ve bu bağlamda hala görevde olanların geçmişte oluşturduğu kişisel dostlukları kullanarak Türkiye'yi kendi yanında savaşa sokmak istedi. Turancılık ve Sovyetler Birliği'ndeki esir Türkleri kurtarma konusu Almanya'nın ikna yöntemiydi.
İsmet İnönü bu oyuna kanmadı. Ustaca yürüttüğü siyasetle Türkiye'yi savaş dışında tuttu. Ama emin olun bugün ülkemizi yöneten irade o gün iktidarda olsaydı Türkiye, Sovyetler Birliği'ndeki Müslümanları kurtarmak için balıklama savaşa girerdi. Vahşi Arman lakaplı Arman Zumageldiyev, Kazakistan'da ayaklanma kışkırtıcılığı nedeniyle gözaltına alındı. Vahşi Arman'ın Türkiye'de derin ilişkileri var. Mevlüt Çavuşoğlu ile bile çekilmiş fotoğrafları var. Böyle birinin Dışişleri Bakanı ile ne irtibatı olabilir ki? Geçenlerde iktidara çok yakın bir isim olan emekli Amiral Cihat Yaycı, yandaş medyada Turan Ordusu'nun kurulması gerektiğini söylemiş. Bu sıradan öylesine söylenmiş bir söz değil. Hem dışarıya hem de içeriye mesaj vermek anlamında ve hatta iktidara da iç ve dış kamuoyunun önünde yönlendirici nitelikte. Çünkü Yaycı iktidarın Libya'da ihvan lehine savaşa müdahil olabilmesinin ve iç kamuoyuna bunun Mavi Vatan lehine bir girişim olarak satılmasını sağlayan girişiminde mimarı. Hele bu isim geçmişte cemaate daha sonra da iktidara çok yakın olduğu iddiaları varken sıradan bir muameleyi hak etmiyor. Ayrıca Yaycı'nın gerek Kanal İstanbul gerekse Montreux Boğazlar Sözleşmesi konusundaki görüşleri ABD'ye ve AKP iktidarına çok yakın. Yaycı'nın Turan Ordusu kurulmalı ifadesi ve geçmişte yaptıklarıyla ABD'ye verdiği mesaj, şu an Ukrayna, Karadeniz, Kanal İstanbul ve Montreux üzerinden Rusya'ya karşı adınıza yaptığımız karşıtlığı Turancılık üzerinden Orta Asya Türk Cumhuriyetlerine de yaparız. İktidarı destekleyin ve deliğe süpürmeyin anlamına geliyor. Bu tip bir mesaj Rusya ve Çin'i Türkiye'ye karşı kışkırtır ve tedbir almaya zorlar. Yaycı'nın sözleri sıradan bir gündemin olduğu sakin bir dönemde söylenmedi. Ukrayna üzerinden ABD ile Rusya arasında büyük bir gerilim var. Bu gerilim her an kontrolden çıkabilir ve savaşa dönebilir. ABD, Rusya'nın güvenlik endişelerini ve tarihten gelen travmalarını yok sayıyor. Rusya 18. yüzyılda İsveç, 19. yüzyılda Fransa ve 20. yüzyılda hem de iki kez Almanlar tarafından istila edildi. Coğrafyasının derinliği ve ağır kış iklim şartları sebebiyle istilacıları başarısız kıldılar. Ruslar bu travmalarını unutamıyorlar. ABD'nin güdümündeki Ukrayna ile Rusya'nın kalbine olan derinlik azalıyor ve tampon bölge ortadan kalkıyor. Rusya'yı Ukrayna üzerinden köşeye sıkıştırmak çok yanlış. Sıkıştırmanın devam etmesi halinde Rusya birinci hamle olarak 2014'te Kırım için yaptığını Donbas bölgesi için de yapabilir ve bu bölgeyi ilhak edebilir. Hatta daha da sıkıştırılırsa Ukrayna'yı bile istila edebilir. Hemen yanı başımızda gerçekleşebilecek bu tür gelişmeler ülkemizin çıkarlarına ve güvenliğine çok büyük zarar getirir.
Türkiye tarafından Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO üyeliği desteklenmemeli ve NATO platformlarında böyle bir hamlenin Türkiye'nin, bölgenin ve Avrupa'nın güvenliğine büyük bir tehdit oluşturacağı anlatılmalıdır. Karadeniz'in rekabet denizi haline gelmemesi için gayret gösterilmeli, Montreux'e sahip çıkılmalıdır. Montreux'ün Rusya içinde kırmızı çizgi olduğu unutulmamalıdır. Ama ne yazık ki iktidar bugüne kadar tam tersini yapmıştır. Atatürk diyor ki, efendiler, bu noktada mütalamı ikmal için derim ki, büyük hayaller peşinden koşan, yapamayacağımız şeyleri yapar gibi görünen sahtekar insanlardan değiliz. Efendiler, büyük ve hayali şeyleri yapmadan yapmış gibi görünmek yüzünden bütün dünyanın husumetini, garazını, kinini bu memleketin ve bu milletin üzerine celbettik. Biz panislamizm yapmadık. Belki yapıyoruz yapacağız dedik. Düşmanlar da yaptırmamak için bir an evvel öldürelim dediler. Panturanizm yapmadık. Yaparız, yapıyoruz dedik, yapacağız dedik ve yine öldürelim dediler. Bütün dava bundan ibarettir. Efendiler, bütün cihana havf ve telaş veren mefhum bundan ibarettir. Biz böyle yapmadığımız ve yapamadığımız mefhumlar üzerinde koşarak düşmanlarımızın adedini ve üzerimize olan tazikatı tezid etmektense haddi tabiiye, haddi meşruğa rücu edelim. Binaenaleyh efendiler, biz hayat ve istiklal isteyen milletiz ve yalnız ve ancak bunun için hayatımızı ibzal ederiz. Sonuç olarak borç parayla kapitalizm mümkün olamayacağı gibi güçsüz bir ekonomi ve başkalarının planlarıyla ne Turancılık olur ne de İslamcılık. Sadece kullanıldığınızla, acı çektiğinizde ve her alanda kaybettiklerinizle kalırsınız. Güran Tatlıoğlu'nun Son Çağ Kültür Yayınlarından çıkan 29 Ekim 2048 Ankara Saat 9.30 adlı kitabını okumanızı tavsiye ederim. Türker Ertürk.